Peki.
Nereden ayar yapıyoruz uyku modunu?
Bir saniye.
Bekle, bekle bir dakika.
Gelmiyor.
Bekliyoruz.
Tamir yapıldı.
370 TL.
375. 370 mi?
370 lira galiba.
370. Ay. 370 TL alındı. 3 ay garanti var bunlarda.
Tamam.
Onu da yazayım mı?
Evet.
3 ay. Garantisi.
O üçü biraz daha düzgün yaz. 3 ay.
3 ay garantisi. Tarihi ne bugün?
Bugün ayın 12'si.
12. 12 08 22 tarihinde
Altına da şey yaz.
yapıldı. Evet.
Altına da bir
Şimdi Windows.
Abi bir dakika şunu
Tamam. Basayım.
bas.
Ayarlar. Güç uyku yaz buraya. Bak güç uyku ayarları. Bak uyku diyor burada, gördün mü?
Abi bu şey abi
Hiçbir zaman. Ya bu kadar mı? Başka bir şey yapamayız bunu. Ben yaptım ayarımı. Abi de yapmıştı dün benden sonraki abi.
Hı.
Belki sürekli şey bilgisayarını kapatıp açılıyor ya. Belki ayarları değişiyordu kendi kendine.
Hmm.
Çünkü bak bu da hiçbir zaman.
Bak o zaman ne yapacaksın biliyor musun? Filmi açmadan önce açacaksın bu ayarlarda.
Bilmiyorum.
Eğer uyku modundaysa hiçbir zamana geçip ondan sonra filmlerini oynatmaya başlayacak.
Senin tabletin mi var? Yukarıdaki.
Şimdi nereden giriyorduk?
Çektin ya. Çekmedin mi?
Çekiyorum. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Tekrar göstermesi lazım.
Bu tableti alamayız. iPad mini 1 bu çünkü. İlk model yani. 700-800 liraya değmez bu. Ben bunu iPad mini 3 sanmıştık. Ondan fiyat vermiştik. Tamam. Bunun cam değişimi 300'e cihazı da satın almayız.
Bir daha gösterebilir misiniz nereden girdiğinizi?
Levent abi nerede? Suat abiyle konuşsun.
Nereden nasıl girileceğini.
Levent abi sen konuş arkan dedi ama ön tarafta istersen.
Yok, Suat abi arasında konuş Suat abiyle.
Tamam.
Nereden giriyorduk?
Baştan başlıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum.
Bunun yeniden tekrar girileceğini göstermek istiyorum da.
Hı, tamam. Tamam, çek işte.
Ayarlar. Ya güç yazacaksın. Güç ve uyku ayarları. G yazınca çıkıyor. Hiçbir zaman, hiçbir zaman. Benim hani daha deminki giydiğim bu da bak. Ek güç ayarları gördün.
Ek güç ayarlı. Bunu tıklayınca ne oluyor?
Bu da aynı böyle. Bu Windows 7 tarafına gibi. Bu da aynı işlevi görüyor.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Şimdi ilk önce nereden ayarlama giriyorsun?
Neyi?
Kimin kız için?
Ha, 6 tane uyku diyor.
Şu olabilir.
Bunu iptal etsene. İptal et hepsini.
iPhone 6 olabilir.
Tamam bekle. Bak.
Şimdi bu da kapağı kapattığında uykuya almayacak cihazı.
Sen hangisini önerirsin? Sağlam İyi bir şey mi? Şu hani sağlam çalışsın.
Kapağını. Bunların 6 tane iptal edebilir misiniz?
Kızım çok
Lütfen.
Hiçbir şey yapma diyorum.
seçici değil.
Hiçbir şey yapma.
Sadece çalışsın, sağlam olsun.
Hepsini iptal et abi. Hepsini iptal et.
Sağlam. Hiç tamir görmemiş. Kutuda.
Bunları yapmıyorum.
Tamam onu ver.
Bu güç düğmesini basınca bu kalsın bence.
Bu nedir o markası
Bu bir
Üstünde yazıyor bak.
ne?
şey güç düğmesini basınca çalışacak bu sadece.
Turkcell P70.
Kimse değil.
Aha.
Bu hangisidir?
15. Bu Huawei Mate 14.
Yoksa cihaz sürekli açık kalır.
Bak.
Hı.
Bunu sana şöyle yapacağım.
Yukarıdaki kalsın. Tamam.
Tamam.
Ha bak uyku düğmesini bastığında belki uyku düğmesine basıyorsun yanlışlıkla.
Bunu bildiğim kadarıyla 1000 liraya aldım. 1000 liraya aldığımız fiyat.
Değişikliği kaydettim. Bitti.
Şuna bir bakabilir miyim?
Ne, şimdi bir daha nereden giriyorduk?
Güç düğmesine yapılacak şeyler. Yukarıda. Bas onu. Bak.
Böyle bir şey yok.
Yok.
Abi de bir daha şunu ikisini buna basarsan
Bak o güç düğmesi. O zaman güç düğmesi olmayacak bu. Bu kalsın. Bunda bir şey olmaz.
O kalsın Emre, onu açıp kapamada kullanırsın.
Sürekli bilgisayar açık kalacak yoksa. Bu bir şey olmaz.
Tamam mı?
Bunu basmıyorsun ki zaten güç düğmesini. Kapatınca basıyorsun sadece.
Tamam mı?
Bir saniye izin verirseniz.
Emir müsaade et anneciğim.
Allah.
Yani.
Telefon numarası var mı? Allah versin sana abi. Şu iPad mevzusu var ya
Hangi?
mini bir.
Ha.
Onu arasana. Bir sen daha iyi konuşursun.
Tamam. Konuşurum. Ararım şimdi hemen.
Senin ne vardı abi?
Tamam. Benle birlikte.
Heh.
Beraber.
Benle birlikte.
bir dakika bir video çekeyim de. Ekran güç ayarları diyor.
Bununla yapamayacağı hiçbir şey yok. Her şeyi yapar.
Tamam abi.
Tamam.
Şey Anıl Bey sana bir şey soracağım. Ya şimdi bana dekont bazen atılıyor.
Hı hı.
Büyütemiyorum, açılmıyor. Dur ben sana göstereyim bir saniye abi. Sana belki anlatamayabilirim. Orada çok.
Kimi arayacaksın? Kimi arıyorum Hakan?
Sahibini.
Verecek numarası.
Tamam.
Evet. Emre şey telefonuna kod geliyor. O gelecek, burada halledeceğiz.
532 362 33 55.
Bir dakika. Bulmaya çalışıyorum. Evet, bu da aynı şeyde. Evet. Hani 6 tane bir şey ayar çıktı ya, bunu bulmaya çalışıyorum. 6 tanesi.
Orada diyor ya. Heh.
Evet, oradaydı. Evet.
Tam çektin zaten. Evde gidince daha çok incelersin.
Şimdi onun yanında başka ayarlar da vardı da. Bir şey soracağım sana. Kapak kapandığında yapacağımı buna tıklarsan olur.
Kusura bakma. Yani
Kapağın bak zaten yaptın.
Hakan, fiyatı ne olur? Ne kadar olur?
Şimdi bu kapak kapatıldığında
Bir dakika.
Almaz mısın?
Almayız abi.
Abi almayın diyor.
İşimize yaramaz. Çünkü bütün üyesi gitmiş o. Bak bu ya gel yine. Güç düğmesine yapılacak seçiye bas. En baştakine bas. Bunu da bas, fark etmez.
şu buna
Bas. Bak görüyor musun? Aynı menüyü söküyor.
Hakan ekranı değiştirdin mi?
evet.
Hepsi aynı menü aslında.
Ekranı değiştirdin mi aynı mı?
Aynı. Yani isterse değiştirebilirim.
Ya aynı şekilde göndermiş abi. İsterse değiştirebilirim diyor. Ne kadar yaparsın uygun?
300.
300 liraya yapar.
Öğrenmiş oldum.
Tamam.